Tavşanlı'da bir evde piknik tüpünün patlaması sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Beyköy Mahallesi birinci Sokak'ta mutfakta bulunan piknik tüpünün patlaması sonucu evde tek başına yaşadığı öğrenilen Cemile Baysal, yetmiş beş, ağır yaralandı. Patlamayı duyan komşularının ihbarı üzerine olay yerine yüz on ikinci Acil Servis, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Patlamada ağır yaralanan Baysal yüz on iki Acil Servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Dedim yani girdiğim vakit zaman yazdırmıyor. Herkes.
Baysal hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay ile ilgili soruşturma sürüyor.